Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görseliyle hem de lezzetiyle dışarıdakilerini aratmayacak, hatta çok daha lezzetli tuzlu pastane kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Kurabiye hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı, bir tane yumurta akımızı, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağımızı, bir paket kabartma tozumuzu, bir yemek kaşığı pudra şekerimizi, iki yemek kaşığı susamımızı, iki yemek kaşığı çörek otumuzu ve bir çay kaşığı tuzumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini elimizle iyice karıştıralım. Kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra küçük parçalar aldım ve avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Siz dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ama hem sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Tariften daha iyi bir sonuç almak için lütfen sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarak hazırlayın. Bütün kurabiyelerime şekil verdikten sonra üzerlerine ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısını fırçayla sürdüm ve kurabiyelerimi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirdim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için ve kurabiyelerimiz hazır. Ne kadar güzel piştiklerini görüyorsunuz. Şöyle hep beraber bir de dokularına bakalım. Kıyır kıyır oldular. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.